Gel bana zindanım ol gel. Kelepçeyi vur zulüm ol gel. İnsan insanı böyle s*** mi?
Ben hiç s**ilmedim ki, s**meyi nereden bileyim?
Al aşkını sok, sok götüne götüne. Al aşkını sok, sok götüne götüne. Canım yanıyor ama.
Uykular haram oldu, gençliğim bak salan da oldu. Çok s**tim yalan oldu zalim gençler.
Asla kalıp da kendini zorlama. Gideceksen s**kini suçlama, zaten bitmiştir yalan aşkımız.
Ne kaşar bir çocuksun.
Sensin lan kaşar, gevşeye bak hele. Öleceğiz diye gülmeyek mi amına koyayım?
Şov yapacağız.
Hayırdır?
Abi.
Bugün Esat abiyle size bir mesajım var. Yani biraz sağda iyi durun ki şaşırmayın.
Fotoğrafını çekeyim.
Hayırdır?
Acun Bey artık yeter.
Barış'ın yanına geldi, diyor ki ha Barış'cığım rüyamda gördüm senin gelişini. Allah'ım yarabbim.
Her şeyi, bu adadaki bütün kötülükleri, bütün yağan doluyu, yağmuru, her şeyi bile benden biliyorlar.
Deprem oldu.
Günaydın.
Yeterince iyi demedim değil mi? Eklemlerim çok alışkın değil sonuçta.
Yo, gayet iyi s**tim bence. Ama sen ilerletmek istersen ben sana yardım edebilirim.
Biraz çalışırsam...
Oh shit! A ghost! You a motherfucking ghost! I'ma whoop that ass! I'ma whoop that ass! Oh, I'm scared! Oh shit!
Diyor abi Sivas'a bir şey denilmez. Sivas'a bir şey diyecekse gizli gizli söylesin abi. Ortalıkta söylerse leş olur. Şimdi bir de abi ben buradan bizim Kangal'daki arkadaşlara da sesleniyorum. Beyler bakın burada Sivas'a bir şey diyorlar ha. Hadi ola.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. De. Şuraya Esselamu aleyküm. Essela. Bilirsen de şimdi sen ben diyeceğim, ezberleyeceksin.
Bilmiyorum.
Zaten bilmiyorsun. Da ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Bilmiyorsun zaten.
Bilmiyorum.
Kız bilmiyorsun, bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Kız zaten bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Tamam bilmiyorsun. Küs. Değil. Al izlemeyeceksin sen. Sen de ben izleyeyim.
What's your name? What? What's your name? Tony! Fuck you, Tony! Fuck you! What's your name? What? What's your name? Ezekiel! Ezekiel? That thing fucking sucks! Hey! Guess what I did last night? Don't you fucking bring my mother into this! My mother? You guess what I did? What? I built that fire over there. And then I fucked your mother next to it. Fuck you!
That you fucking bitch. No.
Büyük bir alev topu yaklaşıyormuş. Gezegen bir saat içerisinde kül olabilir.
Yansın kardeşim, bize ne, gorallar düşünsün.
Goradayız oğlum.
Hayırlısı, inşaatımız bitti.
Oğlum penceresi yok buranın.
Ah siktir. Onu düşünemedim, yeni mezun oldum ben.
Bir de diyor ki türüjen olabilir diyor, ne yapalım? Ananın amını yap. Bana soruyor koydumun virüsü. Lan bana ne soruyorsun? Ben akıllı olsam zaten sana bırakmam. Kendim yakalar sikerim anasını onun virüs gibi.
Abi bir dakika, sağlam bit gelmiş. Invictum On Air 20.000 bit göndermiş. Şükrü çok geçmiş olsun. Yardımcı olabileceğim bir şey olursa Discord'dan yazarsın. Ferit adamdır, Kemal Oç demiş. Teşekkürler Can.
Ne, kim o?
Niye teşekkür ediyorsun oğlum? Kemal Oç demiş.
Kim o? Doğru demiş.
Oha 20.000 bit mi? Kemal ne orospu adam.
Vay
Abi ben sana bir şey söyleyeceğim. Bak abi diyorum. Bak çok özür dilerim ama bak senin amına koyarım. Tamam mı? Bak ne arıyorsun ne soruyorsun, duruyorsun duruyorsun, geliyorsun bana bir işim düştü bir işim düştü. Geliyorsun Ankara'ya, ne bileyim burada pasaport işini falan hallettiriyorsun bana. Bak iyi niyetimi suistimal ediyorsun. Önce bak aldığım parayı ver. Abi diyorum senin vilayetini sikerim. Tamam mı? Önce aldığım parayı ver. Ondan sonra kardeşim selam bir işim düştü falan. Bir yüzsüz yüzsüz yazma amına koyayım bana ya. Bana kodumun o... Ya abi ben istemiyorum parayı falan. Tamam. Bana yazma sen. Bak bana yazma. Denk gelmeyelim biz seninle. Tamam mı? Bak denk gelmeyelim. 50 defa aradım seni, telefonlarımı açmadın benim. Seni sikerim. Denk gelmeyelim biz. Siktir git sikerim abi.
Gezdin tozdun,
Sazdın sözünün giderek üzdün bizi zaman, giderek üzdün bizi zaman. Yazdım çizidin anananananan, incecik izi sıraya dizdin bizi zaman, sıraya dizdin bizi. Yar beline beline sarılama, geceden duramam, öteden berine bakış atma, yerimde duramam.
Quiero respirar tu cuello despacito.
Despacito.
You raise me up
so I can stand on mountains.
Zombie, zombie, zombie.
Say you will, say you won't, say I do what I don't, say your truth.
Lyrics coming at you with supersonic speed. Summer, lama, doom, lama, you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through?
Çin'de bir yavşak yarasa yedi, yarasa yenir mi, yenir mi, yenir mi? Makarna yedin, fasulye yedin, ulan yarasa yenir mi? Bahar ayları evde oturmak, reva mı lan bana, lan bana, lan bana? İşsiz kaldı millet, güçsüz kaldı millet, ulan Çin'deki pezevenk.
Yeter artık, yarın gidip hattımı değiştireceğim.
Götün yiyorsa değiştir. Bodrum kattasın, benden başkası çeker mi sanıyorsun?
Saçın yok diye bu kadar üzülmemelisin Keloğlan. Çünkü senin başka özelliklerin var.
Say o zaman.
Sen iyi bir arkadaşsın. Kalbin tertemiz.
Eğlencelisin.
Sen bir orospu çocuğusun.
Siz karar verin hangisi daha güzel?
Ye ye amına oğlu boğazından kalsın.
Bizim en yeni şehrimiz Nevşehir. Yani adıyla.
Bir kadın kahvaltı sofrasında suratını asıyorsa ya erkeğinin gece gücü kuvveti yerinde değildir ki zinhar böyle bir durum yok.
Noma 5 TL göndermiş. Ben sana gülüm demem gülün ömrü az olur. Ben sana yarınım demem yarınlar geçer gider. Ben en iyisi sana yarrağım diyeyim, elimin altında bulunsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bugün bayramın birinci günü, siz de vazifeyi yerine getirmişsiniz.
Aynen.
Allah kabul etsin.
Amin. Türk milletinin hepsinin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Selamünaleyküm millet. Ah saçlarım.
Ellerini yıka kız.
Anne hiçbir yere dokunmadım.
Where's the money, Lebowski? You want that money, Lebowski? Bunny says you're good for it. Where's the fucking money, shithead?
It's down there somewhere. Let me take another look.
Sormuş. Witcher. Ne oldu amına koyayım? Az siktir lan, tablom nerede?
Çamaşırlarınızı neyle yıkıyorsunuz?
Koslayla.
Aa!
Aa! Aa! Yarra!
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
Öykü öyle yapma Öykü. Yapma öyle. Yap Öykü ya. Anasını siktir onu, tamam mı? Anasını sik ama çalış.
Sence ben nasıl biriyim?
Sen yakışıklı, sempatik, tatlı ve iyi bir çocuksun. Şaka şaka orospu çocuğu tipini
İsmim Mustafa. Yayıncıyım. LoL oynuyorum.
Hangi karakter?
Yasuo oynuyorum daha çok.
Allah siktir git.